Bugün 17 Şubat, Medeni Kanun'un kabulünün yıl dönümü. Medeni Kanun'un kabulüyle kadınlar özgür ve eşit birey olma hakkını elde etti. Ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e bu kazanımlardan dolayı da teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyor, saygı ve minnetle anıyorum. Medeni Kanun'un kabulünün yıl dönümünde bugün ne durumda? Kadınların kazanımları, kadın hakları mücadelesinin kazanımları ne durumda? Üzülerek ifade etmek isteriz ki erkek akıl, iktidar cenahı kadın kazanımlarını, kadın hakları alanında kazanılmış, medeni kanunla elde edilmiş bütün hakları teker teker elden, ellerimizden almaya çalışmaktalar. Bunlardan en önemlisi de Adalet Bakanlığı değişikliğiyle tekrar gündeme getirilen nafaka hakkı. Nafaka haktır. Kadınlar medeni kanunla elde ettikleri başta nafaka olmak üzere hiçbir hakkını teslim etmeyecek, hiçbir hakkından vazgeçmeyecek ve kadınların medeni kanunla kazanımlarını, kadın mücadelesiyle elde ettikleri kazanımını elinden almaya kalkanlara da gereken yanıtı kadınlar en kısa sürede verecek.